Kan Çiçekleri'nde güzel bir bölümle nihayet bu haftayı da kapatabildik. Baran'ın resmen aşkı depreşti. Dilan ve Baran'ın küçük tatili mutlu sonla bitti. Artık geri dönme vakti geldi çattı. Baran ve Dilan'ı konakta neler bekliyor? Baran Dilan'a aşk itirafında mı bulunacak? Ali ve Zümrüt gizlice evlenecek mi? Kısaca bahsedelim. Kan Çiçekleri yeni bölümünde mutlu mesut tatillerini geçiren ikilimiz kulakları ağızlarında mutlu bir şekilde konağa geri dönecekler. Bu tatil ikisine de çok iyi geldi. Baran Dilan'ı kaybetme korkusuyla ona olan hislerini anlamıştı. Dilan da bu tatil sayesinde Baran'a karşı hisler beslediğini fark etti. Bundan sonrası ise Barancığıma düşüyor. Baran tüm cesaretini toplayıp artık hislerini Dilan'a itiraf etmesi gerek. Ama buna Azade engel olacak. İkili konağa döndüğünden beri Azade Dilan'ı yakın markaja alacak. Güzel geçen günleri burnundan getirecek. Ayrıca Azade Derya'yı da kendine düşman edindi farkında olmadan. Öte yandan Ali'nin sürpriz evlilik teklifi Zümrüt'ü sevindirse de Hanife'nin yüreğine inecek. Bu evliliğe asla müsaade etmeyecek. İkili de çareyi gizlice evlenmekte bulacak. Sizce Dilan Baran'dan duyacağı aşk itirafına hazır mı? Yorumlarda buluşalım.